Galibiyetleri işin açıkçası tabii birlikte oynamaya ya da işte çalıştığımız oyun sistemi üzerinde e, oyuncularımızın göstermiş olduğu sabır ve riayet e, işin açıkçası sonuçları belirleyen e, faktör olarak göze çarpıyor. Çünkü siz de biliyorsunuz ki e, en geç toplanan takımız e, ve e, aşağı yukarı on dokuz tane transfer yaptık ve bu on dokuz transferin çoğu buraya hazır olarak gelmedi. E, hem bir yandan bu oyuncuların hazırlığı hem de e, oynamamız gereken maçlar var, almamız gereken sonuçlar var. E, biz de buna göre bir oyun stratejisi belirleyip onun üzerinden e, devam ettik. E, çok şükür son iki maçta da istediğimiz sonuçları aldık. E, takımımız ileride daha e, fiziksel anlamda iyi olduk, olduktan sonra inşallah oyun anlamda da biraz daha geliştirip e, daha iyi sonuçlar almak için elimizden geleni yapacağız. Altınordu maçı bu ligde e, oynanan maçlarda gösteriyor ki herkes herkesi yenebilecek e, potansiyele sahip. O gün kim daha çok isterse, kim e, daha çok konsantre olursa e, onun e, kazanabileceği günler oluyor. Çünkü o oyuncu e, isimleri, kariyeri e, maç kazanmıyor. Performansı, mücadelesi, e, oyun içindeki istek arzusu e, maçı kazandırıyor. Onun için dediğim gibi yani her maç ortak, her maç e, her iki tarafa da gidip gelebilir. E, oyuncu kalitesinin yanına e, konsantrasyonu ve e, mücadeleyi koyduğunuz zaman e, o maçı kazanabilirsiniz. Bu da o tip maçlardan biri. İnşallah son iki maçta göstermiş olduğumuz e, takım oyununu, takım disiplinini, yardımlaşmayı bu karşılaşmada da gösterebilirsek Altınordu maçından da inşallah üç puanla ayrılmak istiyoruz. İlk, e, ilk üç dört haftada iyi başlayan takımlar genelde geçen seneden kadrolarını koruyup üzerine eksik mevkilerine transfer yapan takımlar. Bu öyle gözüküyor. Bunların dışında sadece bir Tuzla Spor yeni bir takım yapıp lige iyi girdiler. Tabii bunda da bir e, fikstür avantajı var. Oynadığınız rakiplerin durumu var. Hazır olup olmama durumları var. Bence buna bağlıyorum ama e, sonuç itibariyle e, aşağı yukarı bir Ümraniye kaybetmedi galiba. Onun dışında bütün takımlar e, takıldı, puan kaybetti. Ümraniye'nin de bu büyük avantajı var. Geçen seneki kadroyu yüzde doksan koruyorlar. Eksik bir iki mevkiye takviye yaptılar. Ama dediğim gibi bu ligde hangi rakip hangi rakiple oynarsa e, favorisi olmuyor. E, her iki takım da maçı kazanabilecek e, durumda olabiliyor.
Evet burada. Oyun yönünü çeviriyoruz şimdi. Net. Net pas. Net pas. Sürekli sola.